Kokularımı doldurdum.
Üşürsen ben
Üşümez.
Odalarım
üşüyorum.
Sen 15 yaşındasın. 16 demedin.
15'inden, 16, 16'sında,
Ne olacak senin hallerin? Sen benden küçüksün.
Bu ergen ta indi ergen.
17'sinde gelin alırım belki.
Ergen indi ergen. Gökay.
He.
Kaç altınlık Çakırtay'dı bu?
Ebe ergen 50 altın.
50 altınlık.
50 altın çakırtay.
56.
50 altınlık Çakırtay 5 altın bilen etmemiş.
50 altın çakırtay, 5 altın zor etti, iki yanı
<laughs>
Yeter becini edebilecek mi da dursun.
bakındı.
Ne edeceksin? Bir oğlan varmış garibim.
50 altın vardı.
Yakışıklı olanla yakışıklı
Ha.
Ondan sonra olsun da
kaynanı bulmuşsun.
Ha, masum.
altın derinmiş.
Anam çirkin mi? Anam babamdan güzelmiş o zaman.
Bunu ben engel dur diyeyim gelmiş. Gel dedim, 2 gün 3 gün sonra gelip koydular. Ne tarlaya vereceksin ne altın. Akıl yok tarlaya altına desem yine. Vermemişsin ay.
Tarla verili mi? Ne edeceksin altına?
Osman'la.
E altın tarla senin üstü oldu mu?
Oradan altın çağırmışlar. Dur yengen gelinmiş. O penez oluyor. Hani çeski takınıyor.
Heh.
İki yanım bakındım bundan geri oldu.
Süper kadın bitti mi?
Bitti biri. Biri bitti.
50 altınlık çakırdaydı.
Ana babama laf söyleyip durma.
Ha, söylemem amına koyayım ben. <laughs> Allah. İnsan değil oğlum adam elden altın.
Ha,